YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar, hoş geldiniz değerli takipçilerim. Sizler için bugün gerçekten çok lezzetli bir yemek tarifiyle geldim. Fırın yemeğiyle geldim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi lezzeti kendini anlatıyor. Lezzetli olmayan hiçbir şey paylaşmıyorum sizlerle, emin olabilirsiniz. Sizlerden ricam videomu sonuna kadar izleyip beğeni ve yorum yapmanız. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum ve tarifime geçiyorum. Tarifim için 500 gram kıyma kullanıyorum. 2 adet patates, 2 adet domates, 1 adet büyük soğan, 2 sivri biber yani yeşil biber, bir de kapya biber kullanıyorum. Gördüğünüz gibi daire şeklinde kestim. Ve öncelikle kıymamı hazırlayacağım. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz, kırmızı toz biber, kimyon, pul biber ve birazcık da kekik ekledim. Baharatlar bir çay kaşığı olacak ve tuz da dediğim gibi bir tatlı kaşığı. Güzelce yoğuruyorum ve kenara bırakacağım. Ben en sonda 2 diş sarımsak kullandım üzerine ama içine de kullanabilirsiniz, kıymanın içerisini istediğiniz gibi. Öncelikle bir sıra halinde böyle patateslerimi diziyorum. Bu yemeği çok seviyoruz. Gerçekten çok lezzetli bir yemek. Lezzetli olmayan hiçbir şey paylaşmıyorum sizlerle, emin olabilirsiniz. Şöyle dizdikten sonra tekrar soğan, kapya biber ve yeşil biberlerimi de ekliyorum üzerine. Ben bu şekilde diziyorum. İstediğiniz gibi dizebilirsiniz. Bunları da ekledikten sonra bütün kıymamı bir sıra halinde dizeceğim üstüne. Daha sonra tekrar kalan sebzelerimi de üzerine ekleyeceğim. Önce tekrar patates ve soğan, kapya biber ve daha sonra da üstüne domates gelecek. Ve en sonunda 2 adet 2 diş sarımsağı kesip üzerine ekledim, yerleştirdim ve fırınıma gönderiyorum. 200 derecede 20-25 dakika bu şekilde pişirdim. Ve tekrar fırından aldım. Sosunu üzerine ekleyeceğim. Sosunu önceden eklemiyorum. Bu şekilde daha lezzetli oluyor. Sosu için bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası kullanıyorum. Çok az kekik ve biraz da tuz ekledim. Şöyle bir çay bardağı su ekleyip yarım çay bardağından çok daha az olacak şekilde sıvı yağ ekledim. Çünkü kıymam orta yağlıydı dediğim gibi. Böyle sosunu hazırladım ve üzerine gezdiriyorum. Tekrar fırınıma göndereceğim. Bir 15 dakika daha fırında bekleteceğim. Sosuyla beraber güzelce pişsin.
Yemeğim şimdi pişti. Bakın gördüğünüz gibi gerçekten o kadar lezzetli bir yemek ki. Bizim evde çok seviliyor. Sizler de çok seveceksiniz eminim. Harika bir yemek. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yemeğimin tamamını çekemedim. İçerisinde göstermek istedim sizlere ama maalesef kameram o an çekmiyormuş. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde görüşene dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.